Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. BİM 19 Mart 2021 kataloğu çıktı arkadaşlar. Çok güzel ürünler var. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, gerçek resmi 19 Mart BİM kataloğudur. İlk sırada Kumtel'den 32 litrelik mini fırın var. 1420 watt gücünde 199 lira. Sürgülü çekmece kaşıklığı gelecek 14,90. Lav ürünleri de olacak. Altılı ayaklı tatlı kase takımı var 27,90. Chefs'ten wok tava bekleyenler vardı. 28 santim çapında 19 Mart'ta geliyor. Fiyatı da 49,90. Paşabahçe'den dörtlü ayaklı çay bardak takımı olacak 17,90. Berlin'den de düdüklü tencere seti gelecek 3,5 artı 7 litrelik, toplam fiyat 149 lira. Yine Lav'dan üçlü uzun meşrubat bardak takımı var 7,95. Rakle'den de dekorlu meşrubat bardakları olacak. Adet fiyatı 8,50. Paşabahçe Habitat ekmek sepeti gelecek 8,50. Bu arada arkadaşlar, indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Yuvarlak çamaşır selesi olacak 30 litrelik, farklı renkleri var 19,90. Metal banyo organizer çeşitleri de gelecek. Siyah beyaz renk seçenekleriyle 19,90. Lav'dan büyük kaseler var arkadaşlar. Ne kadar büyük olduğunu yazmamışlar. 11,90. Küçük kaseler de gelecek 1,95. Kapaklı bölmeli deterjan kutusu olacak 29,90. 19 Mart'ta BİM marketlere Kumtel'den dinamik ankastre set gelecek. Cam davlumbaz, emaye ocak ve ankastre fırından oluşuyor. Fiyatı da 1099 lira. Kapüşonlu PVC yağmurluklar gelecek. Kadın ve erkekler için 26,90. Stanley termoslar da 19 Mart'ta geliyor. 470 ml kapasiteli 259 lira. Welsoft saç bonesi çeşitleri olacak. Birçok farklı rengi var 4,95. Fakir'den rendeli blender set gelecek 1500 watt gücünde 2 yıl garantili 279 lira. Banyo seti çeşitleri gelecek üçlü takımlar krom ve altın rengi kaplamasıyla 29,90. Kapaklı küçük kutu çeşitleri olacak 9,95. Kapaklı büyük kutular da var 19,90. Üçlü düzenleyici sepet takımı geliyor. Farklı renkleri var 19,90. Desenli silikon tabancası da gelecek. İki farklı modeli var 27,90. Spiral esnek yaylı krom kaplamalı lavabo açma sustası gelecek 14,90. Şemsiye çeşitleri olacak 39,90.
4 bölmeli çok amaçlı dolap geliyor, 2 kapaklı. 140 santim 60 santim, 2 yılda garanti, 189 lira. Havlu terlik çeşitleri olacak, kadınlar için farklı renkleri var, 11,90. Heifer'den 2 yıl garantili 1800 watt gücünde ışıklı kettle geliyor. Renk değiştiren ışıklarıyla 99,90. Ayaklı tuvalet kağıtlığı 29,90. Kapüşonlu çocuk bornozları gelecek 6-12 yaş arası 29,90. Peluş saç bandı çeşitleri de olacak 8,95. Polo Smart'tan parmak izi okuyuculu asma kilit geliyor 69,90. Çocuk masası çeşitleri olacak, farklı renkleri var 49,90. Çocuklar için bir de sandalye çeşitleri gelecek, yine farklı renkleri var 24,90. Heifer'den dik durabilen süpürge var 800 watt gücünde, iki farklı kullanım özelliğiyle 199 lira. Casilda Home'dan banyo havluları gelecek, %100 pamuk ürünler 17,90. Çok amaçlı ekstra esnek kovalar var 16 litre kapasiteli, fiyatı da 19,90. Yine Casilda Home'dan ikili yüz havlusu var, %100 pamuk 17,90. Casilda Home'dan bornozlar da gelecek kadın ve erkekler için. Small'dan XX large bedene kadar farklı renkleri var 49,90. BİM marketlerde 19 Mart'ta özellikle banyo ürünleri ağırlıklı arkadaşlar. Lavabo bataryası gelecek 89,90. Banyo bataryaları da olacak 99,90. Eviye bataryası da var 89,90. Kaydırmaz ayak paspası var, birçok farklı rengi var 7,50. Erkekler için anorak yelekler gelecek medium large x large bedenlerde 69,90. Permolit'ten tavan boyası var beyaz renkte. 10 kiloluk kova 55 lira. Permolit'ten silikonlu iç cephe boyası da olacak. Bu da beyaz renk 7,5 litre, fiyatı da 109 lira. Boyacı seti gelecek beşli takım, fırçası, kestirme fırçası, rulo ızgarası hepsi içinde 19,90. SGS akülü vidalama seti gelecek 2 yıl garantili bir ürün, fiyatı 229 lira. Demir testere kolu var 13,90. Ders kazıma aparatı gelecek çelik çift bıçaklı ders spatulası 8,95. Alyan anahtar takımı var 9'lu set 29,90. 4+1 basamaklı merdiven de gelecek 99,90. Ders tamir dolgusu 13,90. Kontrol kalemi ve elektrik bandı seti olacak 5,95. Silikon tabancası artı silikonu 23,90. Tornavida seti var 7'li takım mıknatıslı uç 29,90.
İkili kapı kolu gelecek, krom kaplama bir ürün 19.90. Pencere için metal emniyet kilidi var arkadaşlar, 5.95. Boyacı spatulaları olacak 5.95. Cırt kelepçe seti de var, 60'lı paket 5.95. Akrilik silikonize çift taraflı bant gelecek, kuvvetli yapışkanlığı 5.95. Su geçirmez tamir bandı var, gri renk 5.95. Cam kazıma aparatı var, üçlü yedek bıçaklı 9.95. Yer fırçası çeşitleri olacak, plastik takozlu 7.95. Profesyonel oto fırçası da olacak, çizmeyen yumuşak dokusu var, hortum bağlantısı var 8.95. Maket bıçağı artı beşli yedek uç seti 7.95. Plastik çekpas gelecek 55 santim uzunluğunda, iz bırakmaz yumuşak kauçuk 9.95. Çekiç olacak 14.90. Nitril kaplı örme eldiven 5.95. Metal posta kutusu gelecek, 2 anahtarlı krom mandallı kilidi var 29.90. Sabit sırık metal var 120 santim. Her türlü süpürge, rulo ve fırça sapına uygun 8.95. Tüp silikon gelecek, kuvvetli sızdırmazlı 5.95. Hızlı yapıştırıcı artı aktivatör seti 9.95. Pas sökücü sprey 200 mililitrelik 9.95. Sprey boyalar olacak siyah ve beyaz canlı renklerde 225 mililitre 9.95. 3 fonksiyonlu duş seti olacak 14.50. Oyuncak kamyon çeşitleri var birkaç farklı modelde 24.90. Dünyayı Öğreniyorum serisi kitapları var. Otomobiller, hayvanlar her biri 4.95. Ben de Boyuyorum serisi kitapları olacak 3.95. Arkadaşlar hep birlikte 19 Mart resmi BİM kataloğunu inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.